Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber boks videosu çekiyoruz. Boks oynayacağız, kafa kafaya. Boks videosu çekiyoruz. Oyun VV yani John Cena bilmem böyle Undertaker falan. Ben de onlar yok, bir tek John Cena falan filan var. Tamam, bugün videomuza beğenirseniz en az 10 like atarsanız çok sevinirim. Ve girmesini bekliyoruz.
Niye anlama haberim yok dedim. Ben niye bu tarafta oturdum? Mahallede olan olayları dedim. Geldim mahallede şereften bekler oldu yemin ederim. Ben biraz anneme gittim, ablama buralarda oturayım.
Hadi ya, girmedi arkadaşlar, bekleyin girer şimdi.
Her şeyi duyuyorsun ya. Mahallede
Girmedi be.
Ay Allah korusun. Kaldıramayacağım.
Arkadaşlar girmezse mecbur başka bir oyun oynayacağız.
Sen görüyorsun, hep senin karşında çıkıyor.
Girmedi lanet olası oyun.
Benim yaşadığım olay gibi bir olayla karşılaştım.
İnternetim açık.
Bu tür şeyleri neyse. Ben bunlara bak kaçırdım.
Hadi. Arkadaşlar girmedi. O zaman biz de başka bir oyun oynarız. Mesela Special Forces 2 silah oyunu.
Baktım hiç ben kavga ettiklerini bilmiyorum.
Girmesini bekliyoruz. Bu internetsiz bir oyun. Yine de internetim açık olsun. Hangi haritada oynasak? Ben şu Nuke'de oynarım. At. Girmesini bekliyorum. Şimdi girdi. Bunda para sınırsız ama neyse şuradan gideyim ben. Bunlar bizim takımımız. Şimdi şöyle gidelim. Ben merdivenden inmiyorum. Direkt atlıyorum aşağı. Huhu. Canım azalmadığı için sıkıntı yok. Burada birisi var mı? Yok. Ha, o bizim takımdan mıydı acaba? Dur.
Anam. Bizim takım. Birisi var. Hadi vur. Vursana. İki kişi öldürdük. İki kişi öldürdük. Yes, kazandık. La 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 la. Şimdi yeni harita. Ben buradan birazcık ekipman satın. Geri makine tüfek alsam param yetmiyor. Bıçak alalım. 2000'li şunu satın al. Geri geç. Geri geri. Ha. Bizi şak şak şuk. Direkt adamın yanına koşayım ben. Ben şöyle şunu bulup adamın. Arkadaşlar öldük ya. Heh. Yeni tur diyelim. Antiterörist. Kısmı. İstemiyorum hemen sakız getir. Oo. Bu sefer şuradan geçelim. Oradan inmeye ne gerek var Allah aşkına. Şöyle geçelim. Burada olmaları lazım. Burada şimdi gelecekler. Neredeler bunlar? Allah Allah. Burada bir sürü iki kişi. Ana burada ölükler ya. Ölmeyin. Fena iki tane mi? Arkadaşlar başka birisiyle konuştum. Aha bu kim? Öldük yine ya. Bu nasıl bir şans? Tekrar yeni tura dedik. Öldüm ben. Silahımızı aldık. Yani kılıç. Bu bizim takımdan ama yine de kılıç sallıyorum. Nedense. Çünkü manyağım. Öl. Oha, altın silah. Ben buna hasta.
Ne haber lan? Bana vuramaz ki, bana vuramaz ki. Vurdu ya la. Arkadaşlar şansımız. Tekrar oyuna <laughs> gidiyoruz. O adam değil. Hep silah, kılıç alıyoruz. Neden diye sorarsınız. Tamam, bu sefer silah alma zamanı. Lan gitti.
Bende de var bizden ya.
Kıs kıs çık. Fıstık cıgı cıgı mı? Aha. Ananı. Yine öldük arkadaşlar. <laughs> Yeni tur diyelim.
Benim ne zaman Samiye'ye
Kıs kıs çık çık. Fıstık çık çık. Hadi bakalım. Kıs kıs çık çık. Şimdi ekipman alalım. 1500 satın. Arkadaşlar üf, makine tüfeğimize gelin. Fıstık cıgı cıgı mı? Aha. Arkadaşlar ben diyorum onu. Öldünüz lan. Selamun aleyküm. Geber. Gönder, tamam gönder. Arkadaşlar başka bir kişiyle konuştum. Hadi bakalım. Şu anda güzel bir bu silah oyunuyla oynuyoruz. Bir türlü kişi çıkmadı karşıma. Ben de boş boş sıkıyorum. Dırırırırım. Arkadaşlar buradan nasıl çıkacağız ya? Vallahi. Kaldık burada. Huhu. Ha, tam çıkmıyor gördüğüm gibi. Ha, biz kazandık. Dırırırırım. Burada bir tane yerde silah var ama alamıyoruz. Koş koş koş. Kıs kıs. Ana burada bir tane daha silah var. Arkadaşlar arkadaşım beni çekiyor.
Bir yerlerde olmalılar. Selamun aleyküm. Öldür. Esat dedim mi orada?
Demedim. Esat.
Yine kazandık. Tamam arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu videoya 10 abone gelirse yenisini çekeceğim. Görüşürüz.